Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe'm heyecan başlar. Buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çöller aşarak, lebbek sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.